Maşat Ovası'nda adamın koyunları dağıldı. Cezayı bize aynalı kesti. Sopa yanında. Dedi ki hepinizin tabancalarına üçer fişek atarım. Anlaşma metni imzalandı, mutabakat sağlandı. Cougar'la da atacak. Hazır kardeşim.
Eyvallah.
Sopa bende. Kur tabancayı, devam. Evet, gidelim hedefe. Gel.
Çoban tilki vuruyor bu silahlarla.
Bak.
Yok, 3'te 3 yapmış.
3.
Aynen.
Başarılı.
Başarılı tabii.
Başarılı. Bizim o zaman bu arada Sabri Kaya'ya da silah almak zorunda kalacak.
Evet.
Böyle alıştı.
Bence bu zehir ona yeter.
Evet.
En kısa zamanda zaten abi ben hedef kağıtlarını ayarladım.
Silahımızı alacağız.
Hadi ne zaman geliyorsunuz diye bize telefon eder o, yakındır. Fazla uzun sürmez.
Tamam. <laughs> İyi bayramlar.
<laughs> İyi bayramlar.